Arkadaşlar, bugün mitoz bölünmedeyiz. Diğer dersimizde mayoz bölünme işleyeceğiz ve ikinci ünite bye bye olacak. Böyle komik şeyler yaptığıma bakmayın. Yağmur ablayı çağırıp gerçekten çok kapsamlı bir derse geçeceğiz. Yağmur abla! Geçmeyin sakın videoya, bakın ne olur. Şu anda çok kapsamlı bir ders işleyeceğiz sizinle. Çok güzel öğreteceğim. Yağmur abla! Ne oldu Fazilet, geldim yine. Ne oldu? Yine mi video çektin? Yağmur abla, evet, yine videoya başladım da yardım please. Tamam Fazilet, bir daha olmaz ama, tamam mı? Hadi bakalım. Önceki videomuzda tam olarak süre yetişmemişti. O yüzden hücre, doku, organ, sistem, organizmada aynı zamanda bulunuyor. Şu öğrendiğimiz genlerde falan. Hücre, doku, organ, sistem, organizma. Her neyse, mitoz bölünmeye geçelim. Önce hazırlık evresi oluyordu. İşte hazırlanıyordu. Sonra çekirdek bölünmesi başlıyordu. Gördüğünüz gibi tam olarak şöyle bir görsel oluşuyordu. Kromozomlar oluşuyor ve çekirdek zarı eriyor burada. Burada kromozomlar hücrenin tam ortasında bu şekilde diziliyor. Burada kardeş kromatitler zıt kutuplara doğru çekiliyorlar kenara. Çekirdek zarı ve çekirdekçik yeniden oluşuyor. Bu şekilde. Sonra da çekirdek bölünmesi bitiyor, sitoplazma bölünmesi başlıyor. Sitoplazma bölünmesi de buradan boğumlanarak pıt bölünüyor ve iki tane yavru oluşuyor. Peki sitoplazma bölünmesi ne tam olarak? Sitoplazma bölünmesi tam olarak pıt diye ortadan ikiye ayırır. Ama hayvan hücreleri ve bitki hücrelerinde bu farklılık gösterir. Hayvan hücrelerinde bu boğumlanarak olur. Bu şekilde böyle sıkarsın düşünün. Pıt koptu gibi düşünün. Bu şekilde hayvan hücrelerinde olur. Bitki hücrelerinde de hücre duvarı olduğu için böyle pıt pıt diye sıkamazsınız. Sert çünkü. Bu yüzden de ara lamel oluşturuluyor. Bakın şöyle arada bir çizgi var. Bu ara lamel oluşturuluyor. Ve bu sayede de bu da sitoplazma bölünmesini bitkilerde bu şekilde geçiriyor. Mitozun özelliklerine birbirinin aynısı iki tane yavru oluşuyor. Gördüğünüz gibi sitoplazma bölünmesinden sonra pıt iki tane yavru oluştu. Kromozom sayısı hep aynı kalıyor, değişmiyor çünkü birbirinin aynısı iki yavru oluşuyor. Tek hücrelerde üreme ve çok hücrelerde büyüme, gelişme, yaraların onarımı sağlanıyor. Eşeysiz üremeyi sağlıyor. Aynı zamanda çeşitlilik oluşturmaz çünkü birbirinin aynısı iki tane yavru var. Diğer sayfaya geçtim. Mitoz bölümü ve aynı zamanda mayoz bölümü vardı. Mayozu diğer derste öğreneceğimiz için şu anda sadece mitoz bölümüne gireceğim. İlk olarak karmaşık şekilde gördüğünüz gibi. Sonra kromozomlar oluşuyor. Çekirdek zarı ve çekirdekçik kayboluyor. Sonra bunlar sıraya giriyorlar. Ortaya sıraya giriyorlar. Sonra zıt kutuplara çekiliyorlar. Sonra sitoplazma bölünmesi geçirerek iki tane birbirinin aynısı yavru oluşuyor. Fazilet tam birbirinin aynısı çizememiş ama birbirinin aynısı büyüklükleri, şekli, her şey birbirinin aynısı olacak. Yani bu şekilde karmaşık kromozomlar oluşuyor. Çekirdekçik yok oluyor. Çekirdek zarı da yok oluyor. Diziliyor, ayrılıyor, bölünme geçiriyor. İki tane birbirinin aynısı. Bu kadar.